Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Manisa Soma'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Batuhan Bey var. Kendileri bu bölgede fizyoterapi alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Yapmış olduğumuz çalışmaları kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza Batuhan Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. Siz nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Öncesinde biraz sizleri tanımakla başlayalım röportajımıza. Ne kadar zamandır bu sektördesiniz?
Merhaba, adım Batuhan Narin. 2019 yılında Yakın Doğu Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümünden mezun oldum. 3 senedir fizyoterapistlik yapıyorum. 2 senesi özel bir hastanede fizyoterapistlik yaptım. Şu anda fizyoatlası kurdum. Yani yaklaşık bir aydır hizmetteyim.
Evet, aslında şu an bulmuş olduğumuz yer çok çiçeği burnunda. Sizler kendi iş yerinizi açalı bir ay kadar oldu şu anda. Şimdi burada fizyoterapi alanında neler gerçekleştiriyoruz? A'dan Z'ye sizlerden dinlemek istiyoruz.
Yani şu an için başta manuel terapi olmak üzere egzersiz, meridyen terapi, grindstone, kupa, dry needling, kinezyolojik bantlama gibi uygulamalarımız var.
Şimdi arkamızda zaten bir alet bulunuyor. Meridyen terapide mi kullanılıyor?
Evet, meridyen terapi.
Meridyen terapiyi biraz izleyicilerimiz için açalım lütfen.
Meridyen terapi şudur. Vücudumuzda belli noktalarda meridyen noktaları vardır. Biz bu meridyen noktalarına biyomeridyen enerji cihazıyla birlikte eldiven, ultrason başlığı vasıtasıyla oraya belli frekansta akımlar yolluyoruz. Bu akımlar kişinin yorgunluğunu, kas ağrısını, stresini azaltan, metabolizma hızını arttıran bir ileti gönderiyor. Bu şekilde iyileşme hızını arttırıyoruz.
Evet. Zaten meridyen terapi dışında da az önce bahsetmiş olduğunuz birkaç farklı işlemler de var. Onları da tabii ki kişiye özel olarak öncesinde görüşüp onları zaten buradaki danışanlarınıza uyguluyorsunuz.
Tabii ki de kişiye özel.
Peki şu ana kadar geri dönüşler nasıl, tepkiler nasıl? Bu tepkiler sizleri mutlu, memnun ediyor mu?
Gayet memnun ediyor. Özellikle ilk seanstan sonra çok ciddi güzel sonuçlar elde ediyoruz. Özellikle manuel terapide.
Manuel terapi peki tam olarak ne oluyor?
Manuel terapi kişinin, yani adından da anlaşılacağı üzere fizyoterapistin elleriyle yaptığı müdahaleler, yani çeşitli özel teknikler barındıran müdahaleler oluyor. İçerisinde manipülasyon, halk arasında kütletme dediğimiz, mobilizasyon, traksiyon gibi eklemi rahatlatan, kas dokusunu yumuşatan, spazm dokuları yok eden, kulunçları da çözen bir uygulama.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bitirmeden önce sizlerin eklemek istediği birkaç not varsa onları alıp röportajımızı sonlandıracağım.
Bu tarz durumlarda veya kas iskelet ağrısı çekiyorsunuz, önce uzman bir hekime başvurup daha sonra fizyoterapistinizden randevu alıp egzersize devam edebilirsiniz.
Tekrardan teşekkür ediyorum.